Dolayısıyla müşriklerin iman etmek üzere, iman etmek için şart koştukları cinsten bir mucizenin veya Kur'an ifadesiyle ayetin böyle gözle görülür, gökten inen bir kitap gibi, işte ortamda olağan koşulları delen bir olağanüstü hadise gibi bir şeyin yaşanmadığını anlıyorum Kur'an ayetlerinden ve elimizdeki rivayetlerde de buna paralel bir sahih sünnet var. Ne var ki öte yandan, yani iman etmek için bir koşul olarak sipariş edilmemiş, ancak mümin cenahta, bak bu dediğimiz kafir cenahta, yani bu şeyde iman etsinler diye beklenen, sipariş edilen bazen işte Salih'in kavmine verilen gibi, Hz. Musa'ya verilen gibi. Bunun türü farklı. Bir de müminlerin zaten iman etmiş kimselerin Allah Azze ve Celle'nin lütfu ve ihsanı olarak yaşadığı, buna siz bereketli hal diyebilirsiniz. Bedir'de üzerlerine gelen Allah Azze ve Celle'nin ardı ardına indirdiği melekler olarak Allah'ın yardımı diyebilirsiniz. Yani Allah'ın yardımı üzerimizde apaçık kardeşim, bu kadar az sayıda adamla biz bunları Kureyş'i yendik burada derse bir sahabi, ben bunu yadsımıyorum. Burada olağanüstü bir hadise yaşadık. Rabbimiz bizi onların üzerine şey yaptı, melekleriyle bize yardım etti derse bu ayetlerle de örtüşür. Buna mucize diyorsanız, bu da bu isim altındaysa bunlar var. Ve bunlar da Kur'an ayetleriyle sabit. Rabbimiz bize günü öncesi Mekke'yi fethedeceğini vaat etti. Yani eğer öteden haber vermenin bir mucizevi tarafı dolayısıyla buna da mucize diyecekseniz, ki denmesinde bir sakınca yok, bu da var. Allah Azze ve Celle Mekke fethinden önce inen ayetlerle birlikte Mekke'nin fethini vaat etti. Hatta وَاُخْرَى تُحِبُّونَهَا نَصْرٌ مِنَ اللّٰهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ. Bir sonraki şeyde Hayber'inde, hatta onun fethi günü gelen müminlerin sevineceği hadiseyle de örtüşmesi bakımından ta öte coğrafyada yaşanan İranlılarla, Farslılarla Rumlar arasındaki savaşın bile müjdesi mesela mucizevidir. Elif, Lam, Mim, gulibetir Rum fi adnel ardı ve hum min ba'di galabihim seyaglibun. Eğer olağanın delindiği her hadiseye mucize diyecekseniz, olağanın delindiği nice hadiseler var. Birçoğu Kur'an'la sabit gözüken, Allah'ın elçisi etrafında yaşanan. Ama ben Allah Azze ve Celle'nin vermediği, Resulullah'ın çok istediği bu bağlamı, kapsamı ondan çok ayrı görüyorum. Burada iman etmek için şart koşulan İman etmek için Resul'e talep edilen bir şey türü var. İşte mucize türü var. Bunlar zinhar verilmemişe benziyor. Yani iman etsinler diye kafirlere. Bu tarafta ise böyle bir koşul yok, böyle bir istem de yok. İman zaten etmiş olan müminler Cenab-ı Hakk'ın tevfiki olarak, inayeti olarak nice olağanın delindiği sezilen, bunlara hissi de diyebilirsiniz, mucizeler yaşıyorlar. Bunları yani bir sahabisi dese ki Uhud'dan sonra o içimizi sarıp bizi yiyip tüketen gammımızın üzerine Rabbimiz bize bir lütfetti. Güpegündüz ayaküstü uyumaya başladık, inanır mısın dese, yani ayette anlatmasaydı inanmazdınız. Ya savaş sonrası delice gam yükü içerisinde, yani hüzün, yani yenilgi sonrası insana uyku sarar mı? Uyku kafa meşgulken, üzüntü tavan yapmışken, sıkıntı had safhadayken insanı ister insan uyuyabilsin diye ama bir o kadar sizden uzaktır. Hele hele ayaküstü ve olay sıcacıkken. Ama Allah Azze ve Celle diyor: ثُمَّ أَنْزَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ بَعْدِ الْغَمِّ أَمَنَةً نُعَاسًا يَغْشَى طَائِفَةً مِنْكُمْ. Aranızdan bir taifeyi saran, içinde esenlik dolu bir uyku halini Allah üzerinize indirdi. Öte taraftan sahabi diyor ki elimden kılıç düşüyordu. Ayakta uyuyordum. Öyle bir serinletti ki bizi. Eğer olağanın delindiği bir sahne istiyorsanız burada da olağan deliniyor. Normal koşullarda olacak şey değil bu. Keşke Allah bize de sıkıntılı anımızda yani böyle bir anesteziyle bizi rahatlatsın, uyku gelsin. Nice böyle insan var sıkıntısının uykuyla aşabilmek için ilaçlar kullanıyor yani. Ve uyuyabildiği birkaç saati ilahi bir lütuf sayıyor. Bunlarsa savaşın kaybedildiği, kötü bir şekilde kaybedildiği, hatta Allah Azze ve Celle tarafından bir kısımlarının kınandığı, Resulü geride bırakarak daha doğru yöneldikleri, dilim varmıyor diyeyim kaçtıkları bir olayın arifesinde, akabinde gam üstüne gam yemişken Kur'an ifadesiyle Allah Azze ve Celle içlerinden bazı kimseleri bu sıkıntıları hissetmeyecek şekilde serinletti, üzerlerine indirdiği emaneten nuasen dediği şeyle. <clears throat> Buna benzer Kur'an'ın anlattığı, anlatmadığı ama olağan koşulların delindiği nice olaylar var. Bunlara mucize diyorsanız ki bana göre bunlar da mucizedir ama Kur'an'ın Allah Azze ve Celle'nin vermedik, vermeyeceğiz dediği olay bunlar değil. Onları zaten kendisi verdi diyor. Üzerlerine meleklerle onları destekledik, melekler indirdik dediği ayette bir Bedir sahnesindeki gelen o ilahi yardım mucize değil de nedir yani? Az sayıda bir gruptunuz, Allah sizi destekledi. Yani olağanın delildiği mesela Bir başka hadise, onları size olduklarından daha farklı gösterdiğini bahsettiği ayet. Yani düşünün, bir kitleyi olduğundan farklı görüyorsunuz. Ya az görüyorsunuz rüyada örneğinde olduğu gibi, <laughs> gah çok görüyorsunuz diğer tarafta. Bu da olağanın geçildiği, Allah Azze ve Celle müdahale ediyor belli ki. Olağan burada deliniyor. Siz normal görmüyorsunuz. Sizi bundan yüreklendiriyor olabilir rüya hadisesindeki gibi. وَلَوْ أَرَاكَهُمْ كَثِيرًا لَفَشِلْتُمْ. İşin içine rüyanın girdiği, Allah'ın Resulü'nün gördüğü rüya ile hadiseyi haber verdiği hususlar da yine, bunlar da olağanın delindiği hususlar yani. Gayba da dair bilgilerin geldiği. Bunlar mümin cenahta, mümin tarafta ve inanıyorum ki bolca yaşanıyor. Yani Allah Azze ve Celle'nin o inayetini, o yardımını, o lütfunu, o bereketini ne derseniz bence rahatlıkla yaşıyorlar, hissediyorlar. O çoğu bazı kimselerin hadislerde işte mucize diye baştan yadırgadıkları sahnelerin gerçekçi olduğuna ben inanıyorum. Yani açlık zamanı mesela gıdaların toplanıp biriktirilip sonra birlikte yemek yenmesi, bu ve Allah Azze ve Celle'nin o biriktirilen gıdalar üzerinden bereketini ummak ve artık birlikte yedikleri o az gıda, yani herkesten toplanan kırın kırın gıdalar üzerine insanların yetinebildiği, kanaat edebildiği, doyabildiğini bahseden ifadeleri ben şey bulmuyorum. Bu sahnelerin yaşandığı kanaatindeyim ve bunlar yani bak Allah mucize vermiyordu, burada mucize vermiş gibi denemez. Bu mümin tarafta yaşanan bir şey.
Hocam ayın bölünmesi nasıl oluyor? Kur'an'da açıkça var değil mi?
<coughs> Kur'an-ı Kerim'de var. Allah Azze ve Celle اِقْتَرَبَتِ السَّاعَةُ وَانْشَقَّ الْقَمَرُ diyor. Saat yaklaştı ve ay şak dediği işte yarılma, parçalanma da olabilir. Hadislerde şimdi bazı rivayetler noktasal oluyor. Bazı rivayetleri pek çok yani yaygın oluyor yani. Bu kamer hadisesi bende biraz noktasal bir şey bırakıyor. Yani neredeyse tek sahabiyle, hadi bir Hasan Tarik daha var onu da sayarsanız iki sahabiyle. Halbuki yani böyle bir hadise ki semada, sema en büyük ekran, semada yaşanan böyle bir hadisenin sahada daha yaygın sedası, aksi sedası olmalıydı diye düşünüyorum. Mesela bir ashab-ı fil, yani bir tarihtir, bir milattır. Ki o bile bu kadar gözle görünür şekilde insanların önünde cereyan etmemiş olabilir. Çünkü gidip oraya bakanlar görürler fil için veya fille gelenlerin akıbeti ne oldu diye. Ama bu böyle gökyüzü sahnesinde herkesin görebileceği düzeyde açık bir olayın daha güçlü sahada karşılığı olmalıydı. Daha yaygın okumalıydık onu rivayetlerin orasında, burasında, önünde, arkasında. Dediğim gibi hatta bir milada dönmeliydi gibi bir beklentiyi karşılamayacak kadar dar bir ve sığ bir damardan bize bu bilgi geliyor. Bu kuşku üretiyor. Hele hele niteliği itibariyle müşriklere sunulmuş gibi gözüken, yani iman etsinler gibi gözüken, o zaten bu dediğim ayet tipleriyle örtüşmüyor. Yani Resulullah'ın hiç mucize, yani müşriklere göstermek üzere hiç mucize Allah'tan alamamış gibi gözüken, ki ayetler bir iki değil, epeyce bir ayet bu konuda birbirine paralel anlam sunuyorlar. O zaman Allah Azze ve Celle'nin gücün yetiyorsa yerin dibinden ya gökten bir ayet kendin çıkar. Bizi ayetleri göndermekten engelleyen öncekilerin yalanlamasından başka nedir? Bakın gibi ifadeler üzerine gölge düşer. Yani hem de öyle bir gölge ki bu basit de değil. Yani Hz. Musa yerde göstermiş mucizeyi. Yani odun parçasıyla onu siz gökyüzündeki bir cismi parmak işaretiyle ayırıyorsunuz. Böyle bir hadisenin gerçekliği durumunda yani öncekilere verilmesinin hayali bile olmayan bir mucize olur. Korku öncekilerden çok daha öte bir mucize. Hem bir taraftan vermedik diyeceksiniz hem de devasa bir yani ala.
Ayet mi örneği olabilir?
Ha onu ayeti bilmiyorum. Yani eğer her iki ihtimal düşünülebilir. Eğer peygamber zamanında bu yaşandı kanaatindeyseniz, bir şekilde ayetleri buna uygun düşecek şekilde anlamaya giriyorsanız, bence bu zorlamaktan başka bir biçimde olamaz. O zaman o hadise o zaman yaşanmadı. Benim yani içimdeki his sanki ileride yaşanacak bir olaya.
Hocam şeyle düşünülebilir mi? Ve nüfiha fissur gibi. Mesela sura üfürmüyor ama dili geçmiş kiple Cenab-ı Hak şey ediyor.
O olur zaten, girişinde zaman bilgisi verdiği için o geçmiş zaman kipi bizi bağlamıyor. Girişinde iktarabetis saatu diyor ya, zaman dilimini kendi açtı. O açtığı zaman diliminde ona kamer parçalandı diyor. Durduk yere de deseydi sizin dediğiniz gibi atide olacak bir hadiseyi Allah Azze ve Celle'nin mazi bir şeyle verdiği örnek zaten çok. Kıyametin kopması dahil, sura üflenme dahil. Ama burada öyle bir sıkıntı yok. Zaten girişte bir bağlam yapıyor ve saatin yaklaşmasına öteliyor açtığı parantezi ve onun içerisinde mazi olarak kullanıyor. Orada bir problem yok.
Dolayısıyla bir de bu hadisenin yeryüzü coğrafyasında insanlar tarafından verileceği tepkiyi de orada anlıyor Cenab-ı Hak. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِنْ هَذَا اِلَّا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ. Yani bunu gördüler ve kafirler dediler ki bu sürekli müstemir, sürekli olan bir sihir. Sanki böyle, yani böyle bir şey olur mu bilmiyorum ama sanki böyle ileride böyle bir şey olur eğer geçmişte olmadıysa ve o ileride olduğu haliyle o günkü NASA'nın yapacağı açıklama, bu periyodik bir şey, işte uzayın şu bölgesinden geçerken ay üzerindeki çekim kuvvetleri yerin çekimine karşılık arka planda geçen başka bir gökyüzü cisminin oluşturacağı çekimle ayın gövdesini çatırdattığı, hatta ayrılmasına, ki inşakka ayrılma değil de çatlama anlamı daha doğru. Ama ayrılma da olabilir.
Bardak çatladı diye.
Çatladı, ayrıldı, sonra da tekrar birleşti olsun mesela. Dediler ki bu belli ki geçmişte de bir kere daha çatlamış. Bu devam eden süre içerisinde periyodik bir biçimde olan bir yarılma hadisesi ve büyüleyici bir şey, bu olağanüstü bir şey. Yani sihrun müstemirrin karşılığı böyle cümleler olabilir. Bir başka ihtimal belki Allah'ın elçisinin Resulünden çok daha önce, çünkü saatin yaklaşması dediğimiz hadise çok görece bir ifade. Böyle yeryüzünün oluşumu milyarlarca yılı düşünürseniz son 1 milyonluk süre bile yakın demektir kıyamete. Yani dolayısıyla Allah'ın elçisi bile ben ve kıyamet şöyle dip dibeyiz diyor. Bu sebeple Allah'ın Resulünden çok daha önceki bir dönemde belki insanlığın yaşamının yeni başladığı, hatta başlamasından önce bile olsa ayetin girişindeki saat yaklaştığı ifadesiyle çelişmez. Yeryüzü, yani sistemin kendi ömrü açısından düşünürseniz sona doğru olmuş bir hadise olarak. Bunun ama yeryüzündekiler için bir şey yok. Yeryüzünde belli müminler yani insanlar olacak ve buna itiraz edecekler. Hala şöyle bir ihtimal var. Önceden yarılmış olabilir ay. Bugün yarıldığı tespit edilir. Yani ay yüzeyindeki incelemeler ayın çok bir vaktiyle yarılmış olduğunu, hatta neredeyse birbirinden ayrılan iki parçaya ayrışıp sonradan birleştiği tespit edilebilirse bu Kur'an'ın verdiği haberin karşılığını bulması açısından yeterli olur. Ama bir de bunun bir kez daha yaşandığını da düşünebilirsiniz.
Bir kez daha yaşanırsa yapılacak tespitlerle daha önce de bunun ayrıştığı öngörülebilirse bu kez tam ayetin ifadesini onlar söyleye duracaklar. Diyecekler ki zaten öncesinde de yarılmış. Bu belli zaman dilimlerinde yarılması mümkün olan arka bir çekim olursa kendi içerisinde çatlayabilir sonuçta. İki kuvvet arasında zorlanacak bir cisimden bahsediyoruz. Bu tespitlerin olduğu günler Kur'an'daki bu ifadeye karşı kör ve sağır kalırlar mı? Kalırlar. Bugün nicesini sahada karşılığını gördüğümüz haber varken Kur'an'ın yine sağır durduklarını görebiliyoruz yani. O günde benzer şey söylerler ve geçerler yani. Belki de şöyle derler, öncesinde de bir kere ayrılmış ve bu ayrılmanın kalan efsanesi bir şekilde Kur'an'ın içine girmiş. Sonra bugün de bu tekrarlandı. Demin söyledik ya, Yahudilerin sıradanlaştırmasına benzer o kadar çabuk teorilerle bunu sıradanlaştırırlar ki iman etmeyen kimselere Allah Azze ve Celle tazikte bulunmayacak. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. İman etmeyenler derken de akletmeyenler diyorum. Yoksa bazılarının dediği gibi kardeşim bu iş imanla, iman varsa var, yoksa delil mi arıyorsun? Delil zaten yoktu. Bazıları meseleye böyle bakıyor. Bakıyorum böyle nette yorumlara falan. İmanın varsa seni ilgilendiriyor diyor. O iman dediği şey yani gözü kapalı kapılanlardansan ona iman diyor. Halbuki Kur'an'a göre iman eden kimse öncesinde ayetleri mülahaza etmiş, incelemiş, araştırmış, bunları veri olarak toplamış. Yani gözler, kalpler, basiret bunların yararını görmüş ve buradan aklederek hidayete doğru yol yürümüş ilahi inayetle. Böyle kimseler ve en sonunda tanık olmuş gerçeğe, ağzını açıp eşhedü demiş Yüce Yaradan'ın kudretine, onun ayetlerine, gönderdiği elçiye tanıklıkta bulunmuş kimseler. Yani sürecin normal koşullarda yürünen boyutu bu. Bunu böylece yürümeyi göze almayan kimseler Allah Azze ve Celle'den baskı, tazik, işte keramet, şu bu vesaire gibi şeyler bekleyerek oyalanıyorlarsa o oyalandıkları yerde oyalanmaya devam edecekler. Allah Azze ve Celle kimseyi iman etmeye başka bir etkenle zorlamayacak. اَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. İman etsinler diye ölesiye arzuya kapılan Allah'ın Resulüne, bu sebeple de mucize belki bekleyen Allah'ın Resulüne Cenab-ı Hak cahillerden olma, Rabbin istese zaten hepsini mümin kılardı. Yani iradelerine dokunacak olsa وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً. Dileseydi hepsini tek bir ümmet kılardı. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى. Allah istese onları hidayet üzere toplardı. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Artık cahillerden olma. Veya başka bir ayette اَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Sen mi insanları zorlayacaksın iman etsinler diye? Rabbin zorlamıyor.
Olağanüstü koşullar ister mucize boyutunda olsun, isterse korku boyutunda olsun kişiyi iman etmeye zorladığı için Cenab-ı Hak bunları bir süre sonra ortadan kaldırıyor. Denizin ortasında yoğun korkuyla dağlar gibi dalgaların altında kalmış kimselerin da'avullaha muhlisine lehu'd-din, Allah'a yönelip sadece ona yalvarıp yakarmalarını, putları vesaire tamamıyla unutup reddetmelerini Cenab-ı Hak anlatırken فَلَمَّا نَجَّاهُمْ اِلَى الْبَرِّ, sonra onları karaya taşıyınca, karaya taşıması demek koşulları normalleştirmesi demek, o korkuyu onlardan alması demek, ayaklarını sağlam basmaları demek. Yani nötralize ediyor. Şimdi yola devam et. Burada da Allah'a sadece güven. Burada da sadece Allah'a yakar. Ama bunu yapmanın yegane yolu aklederek. Yoksa o manayı sabitleyemeyiz içimizde, tefekkür ederek. Aklederek ancak Yüce Yaratan'ın kudretini kalıcı bir biçimde içselleştirebiliriz. Yoksa olayların etkisiyle olursa bunu herkes yapıyor. Deprem esnasında camiler dolup taşıyor. Sonra Allah yine onların basiretlerini, gözlerini normal zamandaki iradelerine dönecekleri yere kadar düzeltiyor, normalize ediyor. Rabbini sevdiği için, aklettiği ve değerlendirdiği için kulluğa yönelecekse yönelsin. Yoksa korktuğu, baskı altında kaldığı için böyle bir şey Allah Azze ve Celle zaten beklemiyor.
Hocam.